İçinde seni kim görse, yüzünde, kalbinin merkezinde yine benim benim izim var.
Çağatay Ulusoy'la Serenay Sarıkaya arasında başlayan set aşkı da hızlı başladı ama ömrü uzun olmadı. İki genç oyuncu yollarını ayırdı.
İstemem ayrılırken bana bir tek beni bırak ne olur.
Evet, Burcu Esmersoy'la başlayabiliriz dilersen.
Başar Savur'la ayrılmasıyla ilgili bildiklerimi söyleyeyim size hemen. Ee, Başar Savur son derece böyle işte muhafazakar, kendi halinde yaşayan, maddi durumda iyi bir aileye mensup. Ee, okul arkadaşlarından da biliyorum. Son derece hani kendine dönük yaşayan biri. Ama ne olduysa e, bir o da ünlü kadınların yanında görünme merakı demeyeyim ama sever oldu bunu.
Şey mi var? Hı hı.
İlk kimdi hatırlamıyorum. Yine öyle ünlü biriyle hayatımıza girmişti ama arkasından Özgü Namal'la, işte sonra Burcu Esmersoy'la devam etti. Burcu Esmersoy da çok ilgili ve alakalıydı ama e, aynı ilgi ve alaka karşı tarafta yoktu ki ayrılmışlar zaten.
Hmm.
Şimdi detaylarını biliyorum ama anlatmak çok doğru değil. Onun için söylemiyorum. Sadece Başar Savur görünmeyi, e, kamera önünde olmayı, fotoğraf çekilmesini seven biri.
Hmm. Sever.
Bir de böyle bir kesim var değil mi? Hem erkeklerde hem bayanlarda işte.
Ee, evet ya maalesef. Hele de böyle kapalı bir çevreden gelenlerin içinde çok daha yüksek.
Peki şöyle bir şey var. Haberler çıkmıştı, ailesi istemiyor falan filan diye gibi. Hani evlenecekler ama aileden veto yedi falan gibi haberler çıktı.
Ee, aile başında söyledim, biraz kapalı bir aile, kendi içine dönük yaşayan bir aile ve oğullarının da çok göz önünde olmasını arzu etmeyen bir aile.
Öyle bir şey olmuş olamaz mı?
Hmm, belki mutsuz olmuşlardır fazla magazinsel olmasından.
Ama e, hani Başar Savur'un ayrılma sebebi yine ünlü biriyle görebiliriz onu. Ünlü biriyle olmak da illa aile illaki ünlü diye istemeyecek diye bir durumda yok.
Hmm.
Yani Özgü Namal son derece düzgün yaşayan bir kadın.
Evet, evet.
Ee, keza Burcu Esmersoy da öyle.
Evet.
Ama o yanında ünlü kadınlarla seviyor. Ama kadınlar bir noktaya geldiğinde herhalde artık evlilik konularına dikkat ederseniz çok telaffuz edilmeye başlamıştı Burcu Esmersoy tarafından.
Hmm. Burcu da mesela çok yani nazar mı değiyor acaba? Biraz göz mü oluyor ilişkilerinde falan?
Doğru insanları seçmemekle alakalı olabilir mi Çağla'cığım?
Öyle mi acaba? Ne bileyim, hep böyle çok mutluyum, çok böyle acayip bir enerjisi yerinde görüyoruz falan.
Mutlu olmak istiyor, evet.
Belki nazar değiyordur yavrucuğuma. <laughs>
Ya da doğru insanları seçmiyordur ve bütün o mutluluğu kursağında kalıyordur.
Seçmiyor, doğru. Evet, olabilir.
Biraz tanımak lazım, anlamak lazım.
Hı hı.
Evet.
Peki.
Ya
Çok abla gibi konuştum ama öyle yani,
E, evet.
bazen çok tanısan da e, anlayamayabiliyorsun ya.
tanımak lazım.
on sene geçiyor. Sonradan insanların bazı huyları çıkıyor.
Ne on sene kırk sene sonra bak yetmiş sekiz yaşında ayrılmış işte.
Yani.
Evet, Erol Büyükburç değil mi?
<laughs> Erol Büyükburç.
Ona Erol, Erol abi bizim programa gelmişti ve anlatmıştı.
O, on, kaç? dokuz yıl mı kalmış? sekiz yıl mı?
Onun eşiyle ilgili problemleri olmuştu.
Evet.
O efsane programdı. Diz çöküp. Sen hatırlıyor musun onu?
Evet, çok iyi hatırlıyorum.
O- Onu bir onu bir bulabilirsek birazdan onu şey yapalım ya. Evet.
Gösterelim mi?
Yani çok efsane bir şeydi.
Bulursak gösterelim. Peki devam edelim.
Kim vardı başka ayrılıklar?
<clears throat> Ata Demirer, Özge Borak çiftinin
Ay,
Onu geçen yayına geldiğimde konuşmuştum,
boşanması.
onlara çok şaşırdık.
Ya peki iddialar oldu da bir şey hani belli oldu mu?
iddialar olduğunu anlatmıştım ama.
Mesela on, on, onlardan yalanlama falan geldi mi bu kadar iddialar?
Hayır, hala
Sen maddi konularla ilgili e, söylemiştin.
olduğunu söylemiştim. Ee, bir yalanlama, hani konuşulanlar değil dendi, üstü kapatıldı.
Düşündüğünü söylemiştin.
Ee, ama ben geçenlerde Ata Demirer'i gördüm bir davette. Son derece keyfi yerindeydi, neşeliydi. Hani o çok üzüntülü olduğu günlerin biraz dışına çıkmış. Belki de artık alışıyor. Ama onun dışında mesela Sinem Kobal'la İbrahim Çelikkol var.
Zamanla.
Herkesin çok bu ilişki evliliğe gider dediği bir ilişkiydi.
Hı hı.
Onların ayrılmaları da e, şaşırtıcı.
Aslında evet.
O da bir kıskançlık kavgasının sonrasında İbrahim Çelikkol, Sinem Kobal'ı, Arda Turan'la ilgili bir mevzu oluyor.
Kim kimi kıskanmış?
Bir ortak arkadaş görüşmesi. Orada hayli kabalaştığı, haliyle de Sinem Kobal'ın o ilişkiyi o gün orada bitirdiği iddia ediliyor.
Hmm. Öyle bitmiş.
Dediğim yakın çevrelerinden.
O gün orada bitiyor. Sonra İbrahim Çelikkol Amerika'ya gidiyor galiba.
Evet.
Hala orada mı?
E, yo döndü.
Döndü mü?
Döndü döndü. Gitti dizide, dizide bitti, diziden de ayrıldı. Rol aldığı diziden ayrıldı. Ondan sonra döndü. Şimdi burada yeni görüşmeler yapıyor diye biliyorum yeni diziler için.
Hmm.
Ee, Sinem, valla barışırsa Sinem Kobal'la Arda Turan barışır.
Peki barışma şansları falan yok mu?
Ne? Dur şimdi karıştı.
Aa sürpriz.
Hadi canım.
Öyle mi diyorsun?
Bence onlar barışabilir. Onlar henüz çok...
Sen e, demin de başka bir şey söyledin.
E Burcu Esmersoy'la görüşüyor,
Ne dedim?
Ha, Burcu Esmersoy.
görüşüyorlar.
Tamam ama barışırsa onlar barışır. O zaman herkes dışında kalır.
Ha, öyle bir şey olur. Allah dur ya karıştı şimdi.
O çok öyle o kadar kolay bitecek bir ilişki. Sarı saçlarından sen suçlusun diye şey koydu. Herkes Burcu Esmersoy zannetti. Ama biliyoruz ki ortak arkadaşlarından Sinem Kobal için sosyal medya hesabına Arda Turan şarkı paylaşıyor.
Arda Turan mı?
Arada bir gelgit oluyor. O kadar kolay değil ki hayatından birini çıkarmak.
Evet, çok büyük aşkları, evet doğru.
Çok büyük aşk o. Ha, ama onun hayatına Burcu Esmersoy girer. Onun üstüne de başkası olur. Ondan sonra gitmez. Ama ekstra hani sürpriz ne olur derseniz iki bin on beşte onlar barışıp evlenebilirler. Hem de çok hızlı olur bu.
Hmm.
Çünkü ilk ayrıldıklarında zaten Arda Turan e, bu ayrılığın ilk günlerinde haber göndermişti.
Oo.
Bugün istesin e, im, şey aa, imam nikahı nereden geldi aklıma?
Evlenirim gibi bir şey. <laughs> Yıldırım nikahıyla.
Söyle Yıldırım nikahıyla. Hemen evlenirim demişti.
E niye kaç sene
Ha.
Sinem Kobal istemedi,
Kabul etmemiş.
evlenmedi?
istemedi. E kaç kişiyle aldatıldı?
Kaç sene niye evlenmedi?
Sinem Kobal tabii.
Sinem Kobal mı? Ha.
Ha öyle oldu.
Peki bu şiddet diyorsun yani bir tokat falan filan gibi bir şey mi?
Hani sinirlenerek söylüyorum. Kaç kişiyle
Evet ama
<laughs> Ay evet.
aldatıldı? E çünkü çok seviyordu Sinem Kobal ve şey
<laughs> Korktum.
Hayır, İbrahim Çelikkol'la Sinem arasında dedin ya bir şey olmuş, şiddet olmuş dedin ya. Bu
şiddet mi olmuş?
kaba hareket diyelim.
Ha.
Kaba hareket ha.
Allah Allah.
Bir kabalık olmuş.
Hiç de öyle bir adama benzemiyor.
Olabilir, insan sinirlendiğinde ağzından
Şöyle kaba hareket şu yani mesela.
Yok yok onu şey yapma.
bir şey çıkmış olabilir
Yok yok.
Göster.
falan.
Şöyle işte yani şu şöyle şöyle.
Ha böyle yapmış. Niye konuştunuz lan demiş böyle şey.
Son gel son geldiğim programda kim kime tokat atmıştı?
Ha böyle yap.
Sen bizi şey yapma bak ağzına biz birbirimize giriyoruz sonra.
Bazen.
<laughs> Bizi gazlama konuların aleviyle.
Direkt birbirimize girmiştik. Peki devam ediyoruz ayrılıklarla.
Ay, ben de bir bilen olarak oturuyorum burada. Çok acayip geldi.
Prof.
Ben soru sorayım. Sen de ne oldu?
Ama sen ama sen biliyorsun.
Senin de iki bin on beşte çok sevdiğim bir arkadaşınla evlendim. iki bin on dörtte sürprizdi.
Ya evet, şu anda bizi izliyorlarmış.
Kim?
Hamdi Alkan'la Selen Görgüzel selamlarını yolladılar.
Aa.
Ee, onların da aşkı biliyorsun böyle bir anda başladı sette derken ondan sonra iki bin on dörtte evlendiler e, Roma'da. Çok da güzel gidiyor evlilikleri. Çok da mutlular. Hani böyle çıkan haberler oluyor. Sen de bir...
O kadar konuştum ki haklarında. Yüzlerine bak.
Ha, şu anda onu da söyledi. Biraz galiba sen e, negatif bir şeyler mi söylemiştin?
Evet, çünkü çok kötü ayrıldı eşinden Hamdi Alkan.
Üzülmüş çok.
Ayrılık hikayesi çok kötü oldu. O da şiddet uyguladı eşine falan.
Yok, öyle bir şey yok.
O dönem ben de eşinin yanında olmayı tercih ettim
Yok yok. Hiç öyle bir şey yok. Ben işlerindeyim.
Hmm.
şeylerinde.
Ne şiddet var. Ee, eski eşiyle gayet de e, ılımlı bir e, diyalogları var.
Şimdi belki ama o dönem Canan Hanım'ın verdiği röportajda vardı.
Selen'le de ilgili asla öyle bir şiddet olayı olmadı.
Yok, onunla ilgili.
Ben işlerindeyim. Bıcık bıcık böyle o kadar iki aşk böceğiler ki yani öyle haberler çıkması e, dış mihraklardan yaptırılıyor diye düşünüyorum. Ben sevgilerimizi Hamdi abiye seni çok seviyorum.
Bizden de selamlar.
<laughs> Biz de selamlarımızı hiç
Selen'ciğim.
Tamam. Bir de
takılmasınlar öyle şeylere.
Ah
Sertab Erener var.
Konuşuluyor her zaman.
işte bak <laughs> resimleri de çıktı.
O, o bence en büyük sürpriz o bence.
Sertab Erener'e ne kadar iyi geldi ayrılık, inanamazsınız.
Aa.
Kendisini yani yeniden küllerinden doğdu denir. Küllenmemişti. Çok iyi bir sanatçıydı ama yeniden doğdu. Nereye gitsen Sertab Erener şimdi orada dışarı çıkmaya başladı. Arkadaşlarıyla vakit geçirmeye başladı. Kendisine dönmeye başladı. Ee, o ayrılığın hikayesini biliyorsunuz zaten. Demir Demirkan'ın bir e, duyurusuyla bir sabah işte bu ilişkiyi bitirim.
Biz bilmiyoruz.
Nasıl bilmiyorsun?
Vallahi bilmiyoruz.
Vallahi bilmiyoruz ya.
<clears throat> Demir Demirkan.
Of, biz hiçbir şey bilmiyoruz.
Evet.
Hiçbir şey
<laughs>
Evet.
bilmiyoruz.
Dur şimdi.